Dedi seneye de sponsorluk falan alıyorum dedi. Dayım da burada tescilledi.
İnşallah. Görüntü falan abi çok güzel görünüyor.
Evet.
Bizim bir önceki birazcık cırtlak bir kırmızıydı.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Bravo! Bravo!
Çekin bari.
Tamam iyi iyi.
Burada Şenol dayımla beraber.
Yarıdan sonra soldayız.
Var mıdır ya?
Yandayız.
Payas ilçemizin en genç nüfusuna sahip Cumhuriyet Mahallesi'nde otuz bir Mart yerel seçiminde muhtar olarak seçildim. Bu e, seçim sonrası mahallemdeki gençlere rol model olmak adına e, ilçemizin köklü kulüplerinden Mesa Spor ile bir sözleşme imzaladım. Futbol hayatıma burada devam edeceğim inşallah. Burada e, futbol hayatımı sürdürürken mahallemdeki gençlere rol model olacağım. Onları kötü alışkanlıklardan uzak tutmaya gayret göstereceğim. İnşallah bu manada başarılı olacağız. İnşallah biz gençlerimizi en doğru şekilde e, sporla tanıştıracağız, spora yönlendireceğiz inşallah. Bizim mahallemiz e, en genç nüfusa sahip olması nedeniyle bazı kötü alışkanlıkların da e, görüldüğü bir mahalle. Biz de bu manada gençlerimizi e, korumak adına, onları doğruya yönlendirmek adına biz bu şekilde bir karar aldık. Örnek olacağız, rol model olacağız. Onlarla beraber bu zorlu süreci aşacağız. Mahallemizde güzelliklerle anılmasını sağlayacağız inşallah. İlçemizi, ilçemizi birinci amatör kümede temsil olacak olan Mesa Spor'da da daha önce e, futbol oynadığım e, zamanlarda e, Payas Spor'da oynamıştık. Şimdi bu Mesa Spor'da devam edeceğiz. İnşallah e, bir üst lige de takımı taşımak için ter dökeceğiz. Ve bununla beraber biz aslında e, zor ve kısıtlı imkanlarla bu takımı ayakta tutmaya çalışıyoruz ve diğer takımlarımızı, başka takımlarımız da var. Amatör kulüplerin sıkıntılarını da biz dile getirilmesini istiyoruz. E, buradan e, İl Spor Müdürümüze, ilçe Spor Müdürümüze, e, belediye başkanımıza, sayın kaymakamımıza, valimize biz burada amatör kulüplerin desteklenmesini istiyoruz. Kısıtlı imkanlarla burada hocalarımızın hayırsever e, iş insanlarımızın desteğiyle ayakta kalmaya çalışıyoruz. Biz burada gençliği doğru yola e, sevk etmeye çalışırken E, destek alamıyoruz.
Da yüz tane genç çocuklara, on bir yaşından on altı yaşına kadar olan çocuklara örnek olmaya çalışıyoruz. Şular da sporun içerisine geldik. Çocukların fiziksel olarak iyiliğini hem mental olarak hem fiziksel olarak hem de depremden sonra çocuklarımıza bir nevi burada rehberlik ediyoruz. Çocukların gelişimine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda onları profesyonel bir şekilde hazırlıyoruz. Ee, imkanlarımız kısıtlı. Sağ olsun muhtarım da burada dile getirdi. Biz kendi yağında kavrulan bir kulübüz. Ee, bu noktada eksiklerimiz var mı? Tabii ki var. Ama bizler elimizden geldiğince e, kulüp için, ilçemiz için her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bütün fedakarlıkları sağlıyoruz. Sayı olarak iyi bir noktaya dokunduğumuzu düşünüyorum. Ee, en azından bizler elimizden geldiğince çocukları kötü alışkanlıklardan uzak tutmaya çalışıyoruz. Sporla bağdaştırıyoruz. İnşallah burada güzel, sosyal e, ve mental olarak kendilerini iyi hissediyorlar onlar da. İnşallah bizler bu yolda devam edeceğiz. Hedefimiz Payas'ta e, uzun süre kalabilmek. Payas'ta e, saygıdeğer insanlarınla desteğiyle beraber takımımızı hem profesyonel liglere hem de profesyonel e, altyapıdaki oyuncularımızı profesyonel olarak e, iyi kulüplere yönlendirmeye çalışıyoruz.